Duman gibi hatuna tanıştım. Dağıttı beni. Adı da ne? <laughs> Bilmiyorum. Ee, nerede? Üç gün sonra Beşiktaş iskelesinde buluşacağız. Altı kırk beşte. İyi. Beşiktaş'taki Beşiktaş iskelesi mi? Kadıköy'deki Beşiktaş iskelesi mi? Al şans. Sağ ol. Alo. Berit ya bir şey soracağım sana. Biri Beşiktaş iskelesi derse... ...Kadıköy'deki Beşiktaş iskelesini mi anlarsın, Beşiktaş'takini mi? Benim iskeleyle işim olmaz. Erol Egemen'e sor. Ya tamam, tamam da hangisi? Ben Kadıköy'ü anlarım. Ben de. Ben Beşiktaş'taki anlarım. Alo. Buyurun sayın dinleyen. televizyonda çok güzel bir aslan belgeseli var oğlum. Eyvallah sayın dinleyen. Bir de burada Mete'yi bekleyen Ceyda diye bir kız var. Beklemesin isterse geç geleceğim. İyi. Bol şans. Geç gelecekmiş. Tamam. Ya radyoyu açsana. Geç geleceğim demişken, geçen gün erken geldim. Nasıl? Anlatayım. Her zamankinden farksız bir sabahtı. İnanılmaz bir rüzgar vardı dışarıda. İnce de bir yağmur başlamıştı. Hafif bir kahvaltı için oturmuş, kahvemi koymuş, Kibrit kutusu, büyüklüğündeki beyaz peynirden yiyordu. Kahve ister misin dedim. İstedi. Kahvesini aldı, yanımdaki sandalyeye oturdu. Yağmuru ve bir türlü gelemeyen baharı dinliyordu. Önümde duran çilek reçeline meyil ettim. Kaşıkla az bir şey aldım. Kaşığı ağzıma götürürken boynuma reçel damladı almak için hamle yaptım. Elimi tuttu. Kenara itti. Gözlerimin içine baktı. Zamanı bekletti. İşaret parmağının ucuyla reçeli boynumdaki çukurdan sıyırdı. Dudaklarıma götürdü. Yavaşça reçeli dudaklarıma yaydı. Kalın yavaşça kendi dudaklarına sürdü dudaklarını ıslattı. Reçeli tattı. Ne anlatıyorlar ya? Yağmur hızlandı, Rüzgarı karıştı. Bana doğru döndü. Başını bana doğru eğdi. Dudaklarını benimkilere değdirdi. Hafifçe. Dudaklarımdaki reçeli tattı. Ben de onun dudaklarını Dudaklarını geri çekmeden önce dilinin ucuyla son kez dokundu dilimi, Dudaklarımı yaladı. Ayağa kalktı. Beyaz gömleğinin eteği içindeki kısmını çıkardı. Düğmelerini açmadan gömleğini göğsüne kadar sıyırdı. Sütyen giymemişti. kendine döndürdü. Yavaşça tişörtümü sıyırdı. Kucağıma oturdu. Yavaşça usulca tenimi tenime değdirdi. Göğüs uçları göğsüme değdi. Eteğimi sıyırdı. Sonra... Sonra? Ne oldu dedi? Erken boşaldım.